Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem oyun oynayacağız hem de çarpma işlemini öğreneceğiz. Bu oyun şöyle bir oyun. Mesela işte böyle bir şey hazırladık. Ben böyle bir şey yaptım. Bu arada şu anda başka bir yerdeyim biliyorsunuz. Neredeyim söyleyeyim mi? Ee, Esin teyzemdeyim şu anda. Onların köpekleri var. Hatta e, bir tanesini yanımda gösterelim hatta. Onun adı Bitter. Bir tane daha var. Diğeri de Rüzgar. Rüzgar şu anda etrafta gözükmüyor. Aha, Rüzgar da orada bakın. Masanın altında. Her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi böyle önünde üçler, arkasında da dörtler yazan e, bir tane kağıda böyle yaptık işte. Sonra burada e, karton bardaklarımızın üstünde yazılar yazılıyor. Yani diyelim e, on çarpı üç eşittir otuz. otuza alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Tabii bunu süre, süreyle yapıyorsunuz. Hadi. O zaman başlayalım mı? Bitti.